Ocak ayı ortalarında görevi devredecek Güney Kore Devlet Başkanı Lee Myung-bak son kez yayınladığı yeni yıl mesajında birleşme çağrısı yaptı. Geleneksel kıyafetiyle kameraların karşısına geçen Lee, Kore Yarımadası'nda birleşmenin sağlanmasını dilerken değişimin Kuzey Kore'de başlayacağını belirtti.
튼튼한 안보로 한반도 평화를 지키고 북한 주민의 마음과 삶 속에 시작된 조용한 변화의 움직임이 통일의 큰 물결로 넘쳐흐르길 소망합니다.
Kore Yarımadası'nda barış hata kabul etmez bir güvenlikle korunurken, umarım Kuzey Korelilerin kalbinde ve hayatlarında başlayan değişim birleşme yolunda kendini aşan bir enerji dalgasına dönüşür. Öte yandan 19 Aralık seçimlerinde ülkenin ilk kadın devlet başkanı seçilen Park Geun-hye, devir teslim ayrıntılarını görüşmek üzere Lee ile ilk kez bir araya geldi. Park ilk açıklamalarında Kuzey Kore ile masaya oturabileceğini kaydetmiş ve Pyongyang yönetimiyle ilişkilerde yeni dönem sözü vermişti. Ancak Kuzey Kore'nin geçtiğimiz ay gerçekleştirdiği uzun menzilli füze denemesi endişeleri arttırırken Park'ın kendi partisi içinden de muhalif sesler yükselmeye başladı.